Dünya üzerinde gördüğünüzde bu yüksek binalar nasıl yapılmış diyebileceğiniz birçok bina vardır. Hatta kimse o kadar yüksektir ki bulutları dahi delip geçmektedir. Bu kadar yüksek binalar nasıl yapılmış diyeceğiniz, izlerken sizleri hayrete düşürecek binaları gelin sizlerle beraber inceleyelim. İncelemeye başlamadan önce bizlere destek olmak ve bu tarz videoların devamı için abone olmayı unutmayın. Listemizin ilk binası beş yüz kırk bir metre yüksekliği ile Özgürlük Kulesi. New York'un Manhattan bölgesinde inşa edilen bu görkemli gökdelen gerçek bir liderdir ve birçok simge düzeni arasında özel bir yere sahiptir. Parlak bir cam cepheye sahip bu lüks gökdelen, Dünya Ticaret Merkezi'nin de bir parçasıdır. Bu gökdelen on Mayıs iki bin on üç tarihinde açılmış ve yüksekliği beş yüz kırk bir metreyi bulmaktadır. Bu yükseklik onu sadece Amerika Birleşik Devletleri'nde değil, Batı Yarımküre'nin de en yüksek gökdeleni yapmaktadır. Ek olarak da yüz dört kata sahiptir. Sıra dışı ve farklı tasarımıyla bina keskin kenarları olan hafif eğik bir küpe benzemektedir. Bina sıra dışı tasarımı nedeniyle yavaşça döndürülmüş gibi görünmektedir. Gökdelenin büyük bir kristal gibi gözükmesine neden olan çeşitli kenarları bulunan özel cam prizmalar döşenmiş dış cepheye sahiptir. Eylül iki bin bir tarihinde İkiz Kuleler bölgesinde yıkılan bölgeye inşa edilmiştir. Hatta bu yüzden kasaba halkı burayı terör kulesi olarak da adlandırmaktadır. Turistlere özel olan dört yüz on yedi metre yükseklikte bulunan bir gözlem güvertesi de vardır. Özgürlük Kulesi Amerika Birleşik Devletleri'nin bin yedi yüz yetmiş altı bağımsızlık bildirgesinde olduğu gibi tam bin yedi yüz yetmiş altı fitte gökyüzüne doğru yönlendirildi. İkinci sıradaki bina beş yüz elli beş metre yüksekliğe sahip Lotte World Tower. iki bin on yedi yılında tamamlanmış Güney Kore'nin başkenti Seul'da bulunmaktadır. Bina yüksekliği beş yüz elli beş metredir ve yüz yirmi üç katı bulunmaktadır. A B D'li mimarlık ofisi Kohn Pedersen Fox tarafından postmodern yapı tarzında tasarlanan kule bir fırçayı andırmaktadır. Temelde kare şeklinde başlayan bina yukarıya çıkıldıkça daralmaktadır. Lotte World Tower filigran görünümlü çelik kondüksiyon dış cepheden de almakta ve ayrıca kondüksiyon camla giydirilmiştir. Gökdelen içerisinde daireler, altı yıldızlı Signiel Seoul Oteli'nin odaları ve en üst altı katında Guinness Rekorlar kitabına girmiş dünyanın en yüksek cam zemini manzara platformu bulunmaktadır. Ek olarak da otuz adet asansör, on bir adet Skyrace birimi, on dokuz adet Gen iki asansörleri ve on dokuz adet yürüyen merdivende bulunmaktadır. Çift katlı asansör, Sky Shuttle ikinci bodrum katından binanın yüz yirmi birinci katında bulunan seyir terası olan Seoul Sky'a kadar dört yüz doksan altı metre çıkmaktadır. Bu mesafeyi bir dakika içerisinde elli dört yolcuyla kat edebilmektedir. üç. Goldin Finance yüz on yedi, beş yüz doksan yedi metre. Çin yüz on yedi Kulesi olarak da bilinmekte olan bu bina, Çin'in Tianjin şehrinde yapımı daha henüz tamamlanmamış bir binadır. Golden Metropolitan projesinde yer almaktadır. İsmindeki yüz on yedi sayısını yüz on yedi katlı olmasından almaktadır ve toplamda beş yüz doksan yedi metre yüksekliğe sahiptir. Bina bastona benzeyecek şekilde tasarlanmış ve ismini buradan almıştır. Bu projeye on altı Ağustos iki bin sekiz tarihinde başlanmış. iki bin on dört yılında inşası bitmesi tahmin edilen bu bina yapım aşamasında iki kez durduruldu.
iki bin on beş yılında beş yüz doksan yedi metre yüksekliğe kadar inşa edildi. Fakat iki bin yirmi bir yılında açılması tahmin edilen bu bina daha hala açılmamış ve içerisi boştur. beş yüz yetmiş sekiz metre yüksekliğinde gözlemevi bulunmakta olan bu bina mükemmel bir şekilde tasarlanmış ve en yüksek standartlarda inşa edilmiştir. Başarılı bir mimari şekil ve tepesinde bulunmakta olan elmaslı bir taça sahiptir. İçerisinde A sınıfı ofisleri, dünyanın en yüksek irtifaya sahip kapalı yüzme havuzları, döner bir restorantı ve büyükçe bir gözlemevi bulunmaktadır. Bu kulenin en üst katları, Tianjin'in ve ötesinde de gözüktüğü üç yüz altmış derece panoramik bir manzaraya sahiptir. Bu en üst katlar beş yıldızlı bir otel için ayrılmıştır. Bu güzel ve görkemli yapının bir an önce tamamlanıp açılmasını temenni ederiz. Sıradaki binamız Ping An Finance Center, beş yüz doksan dokuz metre. iki bin on yedi yılında yapımı tamamlanmış, Çin'in Shenzhen kentinde bulunmaktadır. beş yüz doksan dokuz metre uzunluğa sahip olan bu bina büyük bir finans merkezi olarak kurulmuştur. Dünyanın en uzun ikinci binası olmak unvanını almak isterken maalesef uçuş trafiği yüzünden bundan vazgeçilmiştir. Dünyanın en uzun ikinci binası olamasa da dünyanın en uzun dördüncü binası olmuştur. Amerikan mimarlık firması Kohn Pedersen Fox ortakları tarafından tasarlanmış, alt tarafı geniş ve tepe noktası iyice daralan bu bina adeta bir roketi andırmaktadır. Kenarlarında zikzak şekilde sütunlar halinde destekleri bulunmaktadır. Gece olunca Shenzhen'e ayrı atmosfer katmakta ve eşsiz bir manzara yaratmaktadır. yüz on beş katı bulunmakta olan bu bina içerisinde çalışma ofisleri, otel ve lüks bir alışveriş merkezi barındırıyor. Ayrıca yerel hava koşullarına dayanıklılık için tasarlanan kulenin kronik cephesi rüzgar yüklerini yüzde kırk azaltır ve paslanmaz çelik ayakları yıldırım çarpmalarına karşı koruyucu bir ağ oluşturur. beş. Abraj Al Bait, altı yüz bir metre. Kabe'nin yakınlarına yapılan eski Osmanlı döneminden kalma Ecvet Kalesi'nin yerine yapılmış altı yüz bir metre yüksekliğindeki Abraj Al Bait kulelerinin en yüksek olanıdır. Bu onu Suudi Arabistan'ın en yüksek binası yapmaktadır. Yapılış amacı şehre ibadet etmek için gelen hacı ve hacı adaylarının konaklamaları için yapılmış bir oteldir. Tepesinde kocaman bir saat, Allah lafzı ve uçları gökyüzüne bakan alem bulunmaktadır. Otel kulesinin de içinde bulunduğu bu kompleks yapı El Fali Salih Merkezi, Zemzem, Sara, Hacer, Safa ve Merve olarak toplamda sekiz kuleye hizmet vermektedir. İçerisinde bulunan ve yirmi dört saat açık olan İslam Müzesi'nde Hazreti Muhammed döneminden kalma eşyalar, Osmanlı Devleti'ne ait izler ve eski dönemlere ait fotoğraflar gibi İslam dünyasına ait eşsiz eserler sergilenmektedir. Listemizin sonuna doğru gelirken bir diğer gökdelenimiz Şanghay Kulesi, altı yüz otuz iki metre. Çin'in Şanghay şehrinin Lujiazui Yarımadası'nda yer almaktadır. altı yüz otuz iki metre yüksekliğe sahip dünyanın en yüksek ikinci gökdeleni konumundadır. Şanghay Kulesi'nin yapımına yirmi dokuz Kasım iki bin sekizde başlanmış, yedi yıl aradan sonra iki bin on beş yılında tamamlanmıştır. Amerikan mimari firması olan Gensler tarafından dizayn edilmiş, fakat dizayn ekibine bir Çinli mimar olan Juan Xia öncülük etmiştir.
on altı bin kişi ağırlayabileceği tahmin edilmektedir. yüz yirmi yedi katı bulunan Şanghay Kulesi içerisinde oteli ve mağazaları bulundurmaktadır. Ayrıca bir binada bulunmakta olan en yüksek gözetleme güvertesine sahip ve dünyanın en hızlı asansörüne de sahiptir. Şanghay Kulesi iki bin on altı yılında Amerikan Mimarlık Ödülünü de almıştır. Listemizin son ve en yüksek binası sekiz yüz yirmi sekiz metre yüksekliğiyle Burj Halife. Diğer binalardan oldukça yüksek olan bu bina dört Ocak iki bin on tarihinde Birleşik Arap Emirlikleri Dubai şehrinde inşaatı tamamlanmıştır. Dünyanın en yüksek gökdeleni unvanına sahiptir. Önceki ismi Burj Dubai olan bu bina ismini Halife bin Zeyd El Nehyan'dan almıştır. Uzunluğu sekiz yüz yirmi sekiz metreyi bulan yüksekliğe sahiptir. Toplamda yüz altmış katı olsa da yapının yüz elli katı kullanıma açık olan on kat ise çelikten yapılmıştır. Bu özelliği onu dünyadaki betonarme üzerine çelik kondüksiyon olarak devam edilmiş ilk binası yapmaktadır. Bina cephesi rüzgara dayanıklı olması ve rüzgarın etkisini azaltmak için cepheleri düz olarak yapılmamıştır. Köşeleri dahi keskin şekilde değil, tamamıyla dairesel bir şekilde yapılmıştır. Bu yüksek ve görkemli binaları incelediğimiz videomuzun sonuna gelmekteyiz. Bu korkunç yükseklikteki binaları merak edip ziyaret etmek isteyenleriniz vardır herhalde. Kesinlikle gidip ziyaret etmenizi tavsiye ederiz. Yeni videolardan haberdar olmak için abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayınız. Video sonundaki çıkan çeşitli videolara da göz atmanızı tavsiye ederiz. Hoşça kalın.